Start verildi ve açık grup 1 mücadele Ankara koşusu başladı değerli yarışseverler. 12 numaralı Queen of My Heart rakiplerinin 5-6 boy kadar gerisinde çıktı. Yarışın liderliğini 1 numaralı Albayrak alıp bir boyda fark yapmıştı fakat dışarıdan iki süratli safkan geldi. Bunlar 8 numaralı Kalküta ve 6 numaralı Grande Flusso'ydu ki liderliği alan 8 numaralı Kalküta oldu. 2 boyda fark yaptı. 6 numaralı Grande Flusso ikincilikte. 4 boy kadar geride 1 numaralı Albayrak hemen dışında 9 numaralı Special Man 1,5 boy kadar geride 11 numaralı Viking, onun dışında 10 numaralı Treasure Island içlerinde 3 numaralı Kuta 1,5 boy kadar geride 2 numaralı Brain Brewster, onun dışında 4 numaralı Dream On 3 boy kadar geride 5 numaralı Galioğlu yer tutuyor. Bu safkanın 4 boy kadar gerisinde 7 numaralı Handsome King. Handsome King'in 2,5 boy kadar gerisinde 12 numaralı Queen of My Heart, 3 boy kadar geride 13 numaralı Truly. Safkanlar 1600'e doğru ilerliyor. Yarışın lideri 8 numaralı Kalküta. Fark 3 boy. 1 numaralı Albayrak ikinciliğe sokuldu. 6 numaralı Grande Flusso üçüncülükte. Dördüncülükte 9 numaralı Special Man. Hemen dışında 10 numaralı Treasure Island. 1,5 boy kadar geride 11 numaralı Viking. 2 boy kadar geride 3 numaralı Kuta. Kuta'nın hemen dışında 4 numaralı Dream On. 2 boy kadar geride 2 numaralı Brain Brewster. 1,5 boy kadar geride 13 numaralı Truly. Hemen içinde 5 numaralı Galioğlu var. Bu safkanın 1 boy kadar gerisinde 12 numaralı Queen of My Heart grubun son sırasında 7 numaralı Handsome King. 1200'e doğru ilerliyor safkanlar. 8 numaralı Kalküta önde, fark 4 boy. 6 numaralı Grande Flusso tekrar ikinciliğe girmeye çalışıyor. İçinde yine 1 numaralı Albayrak. Bu safkanın 1 boy kadar gerisinde 10 numaralı Treasure Island. İçinde 9 numaralı Special Man 1,5 boy kadar geride 11 numaralı Viking. Onun hemen dışında 4 numaralı Dream On var. 1 boy kadar geride 3 numaralı Kuta. Ortada 13 numaralı Truly. Onun dışında 12 numaralı Queen of My Heart 1,5 boy kadar geride 2 numaralı Brain Brewster. Dışında 5 numaralı Galioğlu 2 boy kadar geride 7 numaralı Handsome King. 8 numaralı Kalküta 800'e de 3 boy farklı önde geldi. 6 numaralı Grande Flusso ikincilikte 1 boy kadar geride 10 numaralı Treasure Island içinde 1 numaralı Albayrak. 2 boy kadar geride 9 numaralı Special Man. Onun içinde 11 numaralı Viking. 1,5 boy kadar geride 4 numaralı Dream On. Bariyer dibinde 3 numaralı Kuta sırasıyla Ankara koşusunda Taylar düzlüğe çıktı. 8 numaralı Kalküta düzlüğe lider çıkmayı başardı. İçeriden 6 numaralı Grande Flusso 2 boy kadar geriden 11 numaralı Viking, onun dışından 1 numaralı Albayrak geldi fakat içeriden gelen Grande Flusso liderliği alıp farkı 2 boy kadar çıkarttı. Dış kulvardan 1 numaralı Albayrak, daha geriden Viking, en dıştan da 13 numaralı Truly geliyor. Son 100 metre giriliyor. 6 numaralı Grande Flusso önde, dışarıdan 13 numaralı Truly'nin ortadan Albayrak'ın atakları var. Grande Flusso önde, dışarıdan Truly geliyor. Grande Flusso ilk kez buluştuğu jockey Ayhan Kurşun'la kazanıyor.
13 numaralı Truly ikinci, 1 numaralı Albayrak üçüncü, 11 numaralı Viking dördüncü, 5 numaralı Galioğlu da beşinci oldu. Açık grup bir mücadele. Ankara koşusunda kazanan Ayhan Kurşun'la start alan Sayın Baran Büyükdere'nin sahibi olduğu 6 numaralı Grande Flusso oldu.